B'de düşman var. Gizlice bakmak yok.
Reyna indi.
Dolduruyorum.
Yakar. Aldım.
doksan sekiz Cypher. Orada Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nişangahımı değiştirmem.
Bir düşman kaldı. Gözlere dikkat.
Helal. Yapıyorsun bizi smoke'tan geri.
Gözlere dikkat.
İşaretle. Almayı işaretle.
İşaretliyorum.
Bir düşman kaldı. Ta ta. Yakar. Gözlere dikkat. Ha?
Gözcü yerleştiriliyor.
Ya gelmiş ya adam.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur onu Phoenix.
Ya niye site girmiyorsun oğlum?
Yakar.
Gireceğim site'e gireceğim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Yakar. Of, rezillik.
Hadi hadi hadi. Geri başladı.
Gözlere dikkat. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Bir düşman kaldı. Sakin ol.
Okey.
Bakayım.
B'de düşman var.
Ha, ne?
Hadi biraz hareket.
Arkadan geliyorum ben.
Hedef. Bir düşman kaldı.
Baya baya
Gözlere dikkat.
Bir tane.
Bir düşman kaldı.
Ya. Ah lan.
Spike B'de düştü. Gözlere dikkat. Yakar.
Söyleyeyim. Beyin oynamaya başladı.
Dikkat. Pardon bro.
<laughs>
Yazık lan.
Ah ulan.
Gözlere dikkat. Ha?